Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta tong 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 sahur oyunu oynayacağız. Brainrot Evolution oynayacağız. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Şu an oyuna girdik ve ben tong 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 sahurum. Ne yapıyorum? Session 1. Birinci sezon. Oh. Limited OP. Bır bır patapim. <laughs> Bır bır patapim pet isterseniz. Galiba şunlara dalıyorum gibi. Oh. Oh, dal bakayım. Oh yes. Evet. Aha, level 1'iz şu an. Vay, bir elma daha keseyim bakayım. Galiba bir şeyler kese kese böyle level alıp gideceğiz. Şu elmayı da kesersem level 2 olacağım. Geliyor.
Trallallero trallallà.
Aha. <laughs> Tralalero tralala olduk. Aa, çok iğrenç. <laughs> Tipimiz çok iğrenç. Şimdi daha mı güçlü oldum ben? Ha, şimdi 2-2 vuruyorum. Oh yeah. Abi çar kasıyoruz bayağı ya. MMORPG gibi. Aha, buraya mı gideyim? Gideyim. Pır pır patapim. Bakalım neler gelecek. 10 kupaya. Bizde kaç kupa var abi? Ben niye kupamı göremiyorum? Ha, 11 kupa var. Tamam. Haydi bir yumurta. Kim bu? Ha, petlerde galiba öyle şey yok. Ödül varmış şurada. Ödülümüzü alalım. Petlerimiz nerede? Petlerim nereye gitti? Easter envanter falan bu değil. Ha, envanter var şurada. Tamam. Pets diyelim. Ha, köpek. Tamam. Oha Mert abi. Hey. <laughs> Merhaba. <laughs> Abone olmayı unutma canım benim. Bır bır patapim. Birazdan level 3 olacağız. Aha ya ucunda kaldı. Kes şunu da. Ne oldu? Ha, yine olmadı. Hadi ol artık. Bombardino Crocodilo.
Crocodilo.
<laughs> Abi çok acayip ya. Şöyle bir starter pack varmış. Abi biz de bir starter insan olduğumuz için, başlangıç için bence bunu alabiliriz. Evet. Neler neler aldık şimdi. Pet falan aldık abi. Ne geldi? Tralalero tralala. Aha. Petim nerede? Ana küçük. Küçük tralalero. Tamam, güzel. Başka ne geldi? Bir de bir şeyler daha geldi ama ne geldiği konusunda en ufak fikrim yok. Bir de böyle bir şey gelmiş. Tralala hat diye bir şey. Bu ne ya? Ha, relik diye bir şey varmış. Oo, Easter diye kod varmış. Hemen girelim. Nerede kodlar? Abi kod geldi, girelim. Ha, şuraya. Easter. Verify. Ha, teşekkürler Toz. Şimdi etrafa bir şey dalalım bakalım. Oha, level aldım.
Bananini.
<laughs> Şimpanzini bananini oldum.
Wa wa.
Tek attım ya la. Buna da mı tek atacağım? Oha, ben bir şey diyeceğim, ben çok güçlü bir şey oldum galiba. Gençler ne oluyor? Sırada ne var?
Brr tapim.
Bır bır patapim. <laughs> Videoyu izliyordum. Abone olun diyor. Şş, sana diyor, sana. O izleyip izleyip abone olmayan <laughs> sen var ya, sana diyor abone olun diye. Tamam, bol. Orange abi, her şeye tek atıyorum ben. Bır bır patapim. Bir şey diyeceğim, ben çok iyiyim. <laughs> Ben bayağı iyi oldum galiba şu an ya. Oh yes. Kaç levelim ben? Level 5'im şu an. O din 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 dun.
Din din dun, ma din din.
<laughs> Çok iğrençim şu an ya. Çok çirkinim, bu ne?
400 bir şey geldi. Ne o 400 şey? Sırada ne var? Items'larda. O X potion'umuz falan var. Tamam. Aa, bronze crate. Şunu bir aç bakalım. Ne geliyor? Hadi güzel bir şey. İyi bir şey ver. Ne bu? Ne verdi? Aha. Böyle bir şey verdi. Relik mi acaba bu? Oh yes. Tamam, bunu da taktık. Galiba charm gibi bir şey işte. Tamam, başka bir şeyimiz yoksa bir X potion patlar. Tamam. O free gift ama bunu alamıyoruz galiba. Neyse kalsın. Level 8'de başka yere gidecekmişiz. Tung Tung Park'tan kaçacakmışız. Tung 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 sahur. Aa, bır bır patapim. Oha, tek attım. Patapim tek. <laughs> Lerili larili olduk şu an ya. <laughs> Oha. Yalnız bir şey diyeceğim. Doku kalitesi falan çok iyi çizmişler ya. Tamam, kes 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 kes. En güçlü benim burada. Kes kes kes. Seni de indir. Seni de indir. Bır bır patapim. O ne? O boss mu bu? Boss savaş mı?
Pippi Poppa.
Pipi poppa pipi pepe.
Pippo Peppe.
Saçma sapan bir şey oldum ya. <laughs> Çok çirkin oldum ben. Ay. Gerçekten iğrençim şu an. Tamam. Şimdi kaçabiliyor muyuz buradan? Level 8. Ben 8 levelim. Haydi bakalım. Oh yes. Nereye geldim? Şuradan ödüllerimi ver. Aha, OP bir şey verdi. Envanter, pets. Oh. Abi bu mu OP ya? Tralalero tralalamız var bizim. Bunlara bir dal bakalım. O her şeye tek atıyorum şu an. <laughs> Bombombini guzini oldum şu an. Oh yes. Şey kesme kral, dur bize de bırak. KS no KS. Fav karakter. Aha. Bombardini gusini. Bence de fav. Red Panda tek at.
Ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccina. <laughs> Ya çok tatlıyım ben ya. Tamam. Abi bir şey diyeceğim. Starter pack bayağı iyi oldu ya. Free games mi ver. Free game ver. Süpersin. Şunları kes. Oo, Rhino'ya tek atamadım oha.
Boneca.
Boneka Ambalabu. <laughs> Bu ne? Nereye götürüyor beni bu? Şunları da tekleyelim de şöyle. Öl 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 öl. Lastik öl. Level 12 alacağım şimdi. Tamam. Tire da kes.
Cravellino.
Cravelino Çekiçino. Çekiç oldum. Rabbit mi atmamı istiyorsun? Neden? %50 strength alacaksın diyor. Earn 2x XP. You keep everything else. Hadi bakalım bir attık. At dedi, attık. Niye attık? Galiba iyi oldu. Ne oldu? Oh yes. Patlamalar falan oldu. Aha, Daily Quest %50 brain rot. Tamam, güzel güzel. Ana başa döndük ya.
Tralala.
<laughs> Tamam o zaman ben şimdi 8 level olana kadar bir buralarda takılayım, hemen çıkalım buradan. Evet şimdi 8 level olduk. Hemen buralarda bir takılalım. Bom bom bene cosini bebeğim, oh yes.
Bombombini.
Şimdi 15 levelde buradan çıkabiliyormuşuz. Şu ne? Aha şurada boss mu var? Boss mu bu? Ben bunu bir kesem sulu sulu dur. Lavaka Saturno Saturnita. Kes kes kes. Öleceğiz. Öldük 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 öldük. Kaç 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 kaç. Öldük ya. Ama ben onu keserim. <laughs> Ben canını azaltırım abi diyor. Ya kralsın sen ya. <laughs> Hadi şunu bir keselim. Dal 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 dal. Ama sakın öldürme. Dal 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 dal. Öldürme sakın. Oh yeah. Oh yes. Öleceğiz.
Boneca Ambala.
Oh yes. <laughs> Onun sayesinde kestik. Bir kez daha kestik. Bu olduk.
<laughs> Kaç levelde? 15. Tamam. 2 level daha buradayız. Ne? Öl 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 öl. Tamam güzel. Abi çok iyi ilerliyoruz ya. Bayağı hızlıyız şu an. Tamam. Şu kutuyu da kes. En güçlüler ne şimdi burada? Şunlar galiba hipopotamlar falan iyi. Oo, kutuların 1 milyon canı varmış. Güzel XP veriyor galiba. Tamam ben 15 oluyorum.
Zelli Trulala.
Ganganzelli Tralulla gibi saçma sapan bir şey oldum bu <laughs> sefer de. 14 leveliz. Tamam bir level daha var. Abi biz hiç yumurta açmadık. Bir şey diyeceğim, bir sürü yumurta açabilirim. 2 tane şundan açalım abi. Ben o yumurtalı işini unuttum ya. Gerçi ne verebilir ki bana? Bende zaten çok iyi bir pet var. Tamam. Şuradan bir bakalım petlerimize. Equip best diyelim. Çok kötü. Golden Sahur spawnlanmış. Oo, fight diyelim. Golden Sahur. Tok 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 sahur. Nerede? Aha. Aha oha. İyi mi vuruyor bu? Çok mu vuruyor? Bayağı canı varmış ya. Oo yes, öleceğiz galiba. Ölmeyelim, ölmeyelim. Chat'te ne yazıldı? Bilgi vereyim. GIF kısmında son petin 135 gücü var. Hayal kırıklığı bence. Aa, öyle mi? Bilmiyorum. Bakamadım. Şu an bakamıyorum. <laughs> GIF kısmında tamam, boş verelim. Aa, görevimiz varmış bizim. Bir tane görev alalım. Abi bir şey diyeceğim, biz bunu nasıl keseceğiz ya? Gerçi çok canımız da gitmiyor ama herhalde biraz uzun sürecek ama keseriz. Çok az bir canı kaldı. Tok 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 sahurun. Bu arada gittim giftleri şuradan skip all dedim ve şuradaki peti almak için yaptım bunu. <laughs> Ama bence mantıklı. Ucuza geliyordu. Tamam 130 110. Hadi bir level atlattır bizi hadi. Acil gitmemiz lazım. Aa bu ne? Ne geldi? Aa altın bir şey geldi galiba. Oh yes. Tamam ne yapacağız şimdi burada? Açıyoruz sandığımızı. Sahur create. Açtım. Aha. Tuk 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 sahur. Ne bu? Havuç çıktı. Ne ya dayı, atmayın be. Ne yapacağım havucu? Relik mi bu? Ha iyi galiba. Galiba iyi gibi. Tamam şimdi dönelim. 15 oluyoruz. Olamadık. Aha.
Rakuni kuni water ni.
Bak Koni saçma sapan bir şey olduk yine ya. <laughs> Şunu ben bir keseyim. Öl öl öl. Oha tek attım. <laughs> Abi speedrun gibi bir şey oldu bizim için ya bu oyun. Tamam. Görevimiz varmış şurada. Claim. Tamam. Complete all daily quest. Kill. Aha, 10 tane boss öldür diyor. Tamam öldüreyim dayı, ayıp ediyorsun ya. Şimdi Lorilla Desert. Oh yes. AFK bıraktı, o meşhur yermiş. Ha, burası zormuş. Şimdiden kolay gelsin <laughs> diye teşekkür ederiz. Şimdi ooo yumurtalar da pahalı. Tamam bir takılalım bakalım. Oo vuruyoruz vuruyoruz. İndiremiyoruz. Yuh kırılmıyor. Kaç XP verecek? %1. Aa %17 oldu ama. Evet biraz zor gibi görünüyor. Evet Charmelon var. <laughs> Bura biraz zor gibi. Şurada bir boss var. Biraz bir takılalım bakalım başımıza ne gelecek.
Buradan bir sonrası var mı? Bir şey diyeceğim. Ha, level 22'de de Larila Desert'tan çıkıyormuşuz. Tamam, biraz takılalım. Saatlerdir buradayız. Saatlerdir uğraşıyoruz. Bir türlü level alamıyoruz. Artık level 20'den sonrası mümkün değil arkadaşlar. Ya şurada bakın şimdi. Burada buranın boss'unu 4 saat falan kestim. <laughs> Abi hala %0 ya. Bir keselim. Bu arada ben ne oldum? Şimpanzini ananasini olmuşum. Tamam. Kes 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 kes. X gelmiyor. Level almak mümkün olmuyor artık yani. Eminim ki benden de fazla leveli olan yoktur şu an. Çünkü hangi server'a girsem 20 level benim. En yakın 19 level falan var. Buradan çıkışı biraz zorlaştırmışlar. Ama bilmiyorum. <laughs> Ya güzel bir like gelirse 22'ye kasıp şuradan çıkmaya çalışabilirim. Şimdi nelerimiz var? Ben ne oldum? En son şu Rukun Rakun Kuni Kuni Mani Mani falan filan oldum.
Watermeloni.
Sonra kaktüs hipopotam olmuşum.
Il cacto. Il sacistico.
Sonra <laughs> bu çok çirkin. Bu gerçekten lanetli. Ay şeytan. Çok kötü. Bu Pengu Ino Kokosino.
Penguino, Cocosino.
Bu Cocofanto Elefanto.
Cocofanto.
<laughs> Çok tatlıyım ya böyle. Ondan sonra bir de Orangutini Ananasini oldum.
Orangutini ananasini.
Daha da dediğim gibi gidemiyorum. 2xx bonusu falan da satın aldım. Satın almadığım şey kalmadı. Evet, gidemiyoruz. Dediğim gibi güzel bir like gelirse devamı gelir. Şuradan bir event boss'una gidelim. Golden Sahur'u falan da kestik biz bu arada da. Daha çıkmadı mı? Aa, çıkmış. Kimse kesemiyor ki abi. Dur bakayım ben kesebilecek miyim? Keserim de biraz uzun sürebilir. Evet, çünkü buna vuramıyorsunuz ve insanlar gelmiyor yani. <laughs> Kimse biz bunu kesemiyoruz diye gelmiyor. Ben aslında bunu keserim. Biraz uğraşsam mı? Çok da bir şey atmıyor ama abi ya. Şuradan relik atıyor sadece. Reliklerimiz de bu şekilde. Aman uğraşamayacağım. Hiç şunları attığını görmedim. Neyse hadi bir tane keseyim sizin için. Golden Sahur boss'umuzu kestik ve her zamanki gibi hiçbir şey atmadı. O zaman bu oyun burada bitiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi devamını istiyorsanız şuna bir tek atayım da. Tung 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 sahur. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Galiba şurada bir tung tung sahur var. Şunun kim olduğunu bilmiyorum. Şurada da galiba bir orangutan gibi bir şey var. Bunları da açabiliriz.